Her gün farkında olmadan yaptığımız sayısız eylem. Sabah uyandığımızda ilk yaptığımız şey, kahvemizi nasıl içtiğimiz, hatta stresli hissettiğimizde uzandığımız o yiyecek. Tüm bunlar beynimizin derinliklerinde kök salmış alışkanlıklar. Peki bu davranış kalıpları nasıl oluşuyor? Zihnimizdeki hangi gizli mekanizmalar bizi otomatik bir pilota bağlıyor? Ve en önemlisi, bu otomatik pilotun rotasını değiştirmemiz mümkün mü? Beynin enerji tasarruf planı. Alışkanlık döngüsü. Alışkanlıklar, beynimizin inanılmaz bir enerji tasarrufu mekanizmasıdır. Her eylemimiz için yeniden karar vermek zorunda kalsaydık, zihnimiz kısa sürede yorulur ve tükenirdi. İşte tam da bu noktada devreye alışkanlıklar girer. Karmaşık görevleri basitleştirerek, düşünmeden yapabileceğimiz rutinlere dönüştürürler. Bu süreç, nörolojik olarak alışkanlık döngüsü adı verilen üç aşamalı bir sistemle işler. Bu döngünün ilk adımı işarettir. İşaret, bir davranışı tetikleyen her şey olabilir. Belirli bir yer, belirli bir saat, belirli bir duygu veya başka bir eylem. Örneğin, öğle yemeği saati gelince midenizin hafifçe kazınması, sigara içme isteğinizin işareti olabilir. Stresli hissetmekse, o çikolataya uzanmanız için bir işaret. Beynimiz bu işareti tanıdığında, bir sonraki adımı başlatmak için hazırlanır. İkinci adım rutindir. Bu, işaretin ardından gelen otomatikleşmiş davranıştır. Çikolata örneğinde, onu yemek, rutinin kendisidir. Sigara içmek, telefonumuzu kontrol etmek, belirli bir şarkıyı dinlemek. Hepsi birer rutindir. Beyin bu rutini ne kadar çok tekrar ederse, o kadar güçlü bir sinirsel yol oluşturur ve davranışımız o kadar bilinçsiz hale gelir. Ve son aşama, ödül. Rutini tamamladığımızda aldığımız tatmin, rahatlama veya zevk hissi. Bu ödül, beynimize bu davranışı tekrarla mesajını gönderen kimyasalların, özellikle de dopaminin salgılanmasına yol açar. Çikolatanın verdiği kısa süreli haz, sigaranın yarattığı rahatlama hissi, sosyal medyada gelen beğeni veya yorumlar. Tüm bunlar birer ödüldür ve bu ödüller alışkanlık döngüsünü pekiştirerek bir sonraki işarette aynı rutini tekrarlamamızı sağlar. Bu döngü binlerce kez tekrarlandığında davranış artık adeta beynimize kazınır. Otomatik pilottan iniş. Alışkanlıkları değiştirmek mümkün mü? Peki kötü alışkanlıklarımızın esiri miyiz? Yoksa bu döngüyü kırıp kendi kaderimizi yeniden yazabilir miyiz? Bilim bize beynimizin inanılmaz bir kapasiteye sahip olduğunu gösteriyor. Nöroplastisite.
Bu, beynin yaşam boyu yeni bağlantılar kurma ve mevcut bağlantıları değiştirme yeteneğidir. Yani otomatik pilotumuzun rotasını değiştirmek tamamen mümkün. Alışkanlıkları değiştirmenin anahtarı, döngünün her bir aşamasına müdahale etmektir. İlk olarak işaretlerinizi tanıyın. Hangi durumların, hangi duyguların kötü alışkanlıklarınızı tetiklediğini belirleyin. Belki de akşamları koltuğa oturduğunuzda otomatik olarak cips paketine uzanıyorsunuzdur. Bu işareti fark ettiğinizde onu etkisiz hale getirme veya değiştirme şansınız olur. Belki de cipsi evde bulundurmayarak işareti ortadan kaldırabilirsiniz. İkinci ve en kritik adım, rutini yeniden şekillendirmektir. Aslında beyin çoğu zaman belirli bir ödüle ulaşmak ister. Bizim yapmamız gereken o ödüle giden yolu değiştirmektir. Stresli olduğunuzda sigaraya uzanmak yerine derin nefes egzersizleri yapın. Kısa bir yürüyüşe çıkın veya bir arkadaşınızla konuşun. Ödül, yani stresin azalması hissi hala oradadır. Sadece ona ulaşmak için farklı bir yol seçmiş olursunuz. Beyin aynı ödülü aldığı sürece yeni rutini benimsemekte daha az zorlanır. Ve son olarak ödülleri optimize edin. Yeni sağlıklı bir alışkanlık edindiğinizde kendinizi hemen küçük bir ödülle motive edin. Bu, beyninizin yeni rutini olumlu bir şekilde ilişkilendirmesini sağlar. Spor sonrası duyduğunuz enerji, sağlıklı bir yemekten sonraki hafiflik hissi veya küçük bir kutlama. Bu anlık ödüller, beyninizdeki yeni sinirsel yolları pekiştirir. Alışkanlık değişiminde bilimin rolü. Unutmayın, alışkanlık değişimi bir süreçtir ve zaman tutarlılık gerektirir. Küçük adımlarla başlamak, başarı hissini pekiştirmek ve karşılaştığınız aksiliklerde pes etmemek önemlidir. Bilim bize beynimizin esnek ve adaptif olduğunu gösteriyor. Otomatikleşmiş davranışlarımızdan kurtulmak ve daha sağlıklı, daha bilinçli bir yaşam sürmek elimizde. Zihnimizin bu büyüleyici çalışma prensiplerini anladığımızda kendi davranışlarımızın mimarı olabiliriz. Peki siz hangi alışkanlığınızı değiştirmeye hazırsınız?